Aklıma.
Dur, Dora açmadan önce bir tane çok güzel bir tane daha video var arkadaşlar ama siz çıldırıyorsunuz. Chat'te Dora bağımlıları var. Dora, Dora'yı aç. Aa, Dora, Dora bir saatlik video çıkarmış arkadaşlar. Dora film çekmiş. İzleyelim mi? Dora'nın sekiz saatlik vlog çıkmış.
Kaç dakika oğlum?
Kanka bir saat.
<laughs>
Viego tüm yeteneklerine bakarım geçerim.
Kanka aynen yedi dakika onu izleyelim kanka.
Merhabalar, canlı yayından
Bir saat izlemeyelim ya.
Ya ben Viego'nun Viego sikerim belanı, yavşağın bütün yeteneklerine bakar geçerim.
yeni çıktık ama Viego'nun tüm yetenekleri detaylarıyla yayınlandı.
Aynen. Bir saat izlenmez kanka.
Yetenekleri tek tek ne yapıyor baştan bakacağız. Pasifiyle başlayacağız. Bizim canlı yayında ultisi zannettiğimiz e, beden çalma yeteneği meğer Viego'nun pasifiymiş ve özelliklerle donatılmış. Bakalım neler oluyor. Viego öldürmeye yardım ettiği şampiyonların bedenini bir süreliğine çalabilir ve onların maksimum canının belli bir oranı kadar iyileşir.
Nasıl amına koyayım?
Başka bir şampiyonun bedenindeyken Viego'nun eşyaları, saldırıları ve ulti olmayan yetenekleri o şampiyonunkilere dönüşür.
Pasife bak.
Aynı zamanda kendi ultisini bir defa bedava kullanma hakkı kazanır.
Kanka bu char support oynanır bu arada en çok, biliyor musun ilk başta?
Heartbreak.
Şaka yapmıyorum.
Support mu?
Başka bir şampiyonun bedenindeyken Viego rakip şampiyonlara doğru hareket ediyorken hareket hızı kazanır bonus olarak.
Çünkü Gold'a ihtiyacın yok. Bir C C'si falan varsa support çok rahat oynanır bu.
Yani siz baskına gittiğiniz bir koridorda başarılı olursanız o şampiyon olarak çıkıyorsun. Orta koridordaki Yasuo'ya baskına gidiyorsun. Yasuo'yu kesiyorsun. Yasuo olarak ayrılıyorsun koridordan. Viego oynamak istiyorsanız, mahvolmuş kral oynamak istiyorsanız bütün şampiyonları oynayabilmeniz gerekiyor.
Jungle diyorlar.
Her şampiyon olarak oynayabiliyorsunuz bir maç içerisinde.
Ama bak neden support olduğunu söyleyeyim.
İnanılmaz bir şey. Q yeteneği mahvolmuş kralın
Support'ta
Bak ben de
kılıcı.
farm almadan, hiçbir şey yapmadan biri fight'te ölünce direkt onun yerine geçip kazanacaklar oyunu direkt.
şunu söyleyeceğim. Şunu söylüyorum. Hayır, sen sanıyor musun ki support, bu adam support almış, altı level olmuş, karşıda da on beş level Jax var amına koyayım, öldürmüşler Jax'ı. Jax'a dönüşüp Jax kadar vuruyorsa sikeyim böyle oyunu, anladın mı? Bence az damage atıyordur bu. Kesin. Birine dönüştüğü zaman onun kadar fazla vuracağını sanmıyorum.
Dur izleyelim bakalım.
Yeteneğin adını direkt mahvolmuş kralın kılıcı yapmışlar, pasif. Viego'nun saldırıları rakibin mevcut canının belli bir yüzdesi kadar bonus hasar verir. Viego yakın zamanda yetenek kullanmış olduğu bir şampiyona hasar verirse çift vuruş yapar. Yani ben diyelim sana Q'yu sapladım, üstüne çift vuruş yapıyorum. Q'nun saplanmasını az önce gördünüz. Bu arada bu pasifle gelen ikinci vuruş normal vuruş yapmak yerine rakipten can çeker, vuruş etkilerini uygular ve kritik vurabilir.
Allah Allah.
Abicim her şeyi yüklemişler mahvolmuş krala. Bu pasif başka bir şampiyona dönüşmüşken de geçerlidir. Aktif olarak da Viego kılıcını ileri doğru savurarak e, çarptığı bütün rakiplere hasar verir diyor. Korkunç bir pasif.
Karakterin sadece Q'su ve pasifi bazı şampiyonların kiti kadar abi.
Oo, splash vuruyor lan hero
Hale bak, inanılmaz.
Pasifi, pasifi güçlü olan
galiba.
Gelelim W yeteneğine.
karakterin aktifi kötü olur derler bizim orada.
Spectral Move. Viego bir süreliğine charge'lar, ileri doğru atılıp sisinden bir parça fırlatır ve çarptığı ilk rakibe hasar verip sersemletir. Sersemletme ve e, sis menzili charge süresi arttıkça artar. Fakat hasar ve ileri atılma menzili artmaz. Yani siz W'ya sanıyorum ne kadar süre basılı tutarsanız şurada olduğu gibi o kadar uzun süre sersemletiyorsunuz.
Botruk çıksak iş yapar mı diyor. Oğlum adamın Q'su zaten Botruk.
Menzili o kadar artıyor.
Bir daha item'ını kasmaya ne gerek var?
Ama ileri atılma miktarı hep aynı ve verdiği hasar
Ya Botruk
Botruk'la giriyorsun oyuna zaten.
hep aynı. Onu ne kadar süre biriktirdiğinin önemi yok.
Botruk kasınca elindeki silah farklı parlasa falan çok güzel olurmuş bu arada.
Bu yetenek tam E yeteneğiyle kombolamalık bir yetenek. Nedenini şimdi göreceksiniz.
Buna Botruk kasarsak double Botruk'la akarız.
Hemen E yeteneğine geçiş yapalım. Viego e, kara sisi yakındaki bir duvarın etrafından etrafa salar ve sisin içerisindeyken Viego görünmez olur, hareket hızı kazanır ve saldırı hızı kazanır.
Hmm. Hmm. Tabii çok mantıklı olmuş.
Burada
Akali'nin W'su vardı. Küçük bir alana atıyorlardı. Demişler ki daha güçlü ne yapabiliriz? Daha iyisini düşünelim. Tüm duvara atsın demişler. Bak bu şamp bu şampiyon çıkışlarını ben anlamıyorum abi. Bir şampiyondaki yeteneğini alıp daha güçlüsünü başka bir şampiyona koyarak nereye kadar ilerleyebilir ki oyun? Yasuo W'su var oyunda. Diyorlar ki dur Samira'ya daha iyisini koyalım diyorlar. Akali W'su mu var? Tamam, buna daha iyisini koyalım. Bir sonrakinde ne yapacaklar? Mesela atıyorum e, şimdi de Mafo, bu E'si var bunun. Şu duvarın etrafına görünmezlik yapıyor. Yeni bir tane karakter çıktığı zaman tüm haritada görünmez mi yapacak kendini? Ne yapacak yani bu?
Kanka bu ilk patch'ten sonra yarı yarıya azalır bunun alanı ya.
Bu nasıl bir alan oğlum? Qiyana ultisi kadar görünmez oluyor lan duvarın etrafında.
Burada gördüğünüz üzere bam güm vuruyor. Ve işte görünmezlikte şöyle bir de- değer var bu kamuflajda.
Baron'da fight çıkıyor, takılıyorsun öyle kanka.
Sisi açıyorsunuz, görünmez şekilde geliyorsunuz, oradan W'yu charge'lıyorsunuz, atılıyorsunuz.
A D C'ye doğru koşuyorsun böyle. Hiçbir şey yapamıyorlar.
Tutturursanız, bak komboya gel. W'yu tutturursanız sersemletip hasar veriyorsunuz. Yetenek tutturmuş olduğunuz için bir sonraki vuruşunuz çift vuruş yapıyor. Sonra Q'yu atıyorsun. Tekrar yetenek tutturuyorsun. Pasifinde bekleme süresi yoksa
Bak bu karakterin şeyini de gördüm ha. Beyler bak. Şurada başta ilk başta kararsız kalmışlar, tamam mı? Sivir'in bumerangını koymuşlar karaktere. Sonra demişler ki lan Sivir'in bumerangından daha iyi ne yapabiliriz? Bir tane de bumerangın üstüne kılıç çizmişler amına koyayım. Böyle yapmışlar. Sonra demişler ki Master Yi'nin pasifini de ekleyelim bunun bir tane skill'ine. Skill attıktan sonra iki tane vuruyor. Master Yi'nin olayı nerede bu abi? Master Yi but Akali yazıyor adam. Doğru.
bekleme süresi yoksa bir kez daha çift vuruş yapıyorsun. Zaten sisin içerisindeyken saldırı hızın var. Bildiğin parçalayıp çıkıyorsun.
Kanka boş.
Hele hele o arada senin baskın attığın koridorunda eli armut toplamıyorsa eğer e, çok rahat bir skor ve sonra öldürdüğün kişinin bedenini
<laughs> Master Yi bot, Akali bot, Garen.
Ne oldu lan?
O ses nereden geldi? O ses Türkiye. O ses nereden geldi?
Ne oldu lan?
Ne sahip oluyorsun. O kişi olarak o kişinin yetenekleri ve eşyalarıyla hareket yapıyorsun. Şöyle düşün. Alt koridora baskına gittin. Morgana'ya
Aklıma bir şey geldi. Mesela bu Acun O Ses Türkiye gibi falan şeyler yapıyor ya. Ben mesela desem ki alo Acun abi, biz de bu ses Türkiye yapsak deyip çat diye bu ses Türkiye'yi yapsak ne olur? Farklı bir isim sonuçta. Bir sıkıntı çıkar mı?
Kanka konsept benziyorsa çıkar.
Hmm.
Anladın mı? Onlar çünkü oyunlar telifli hepsi onları, oyunların hepsi.
sisin içinden atladın. İşte diyelim kalkanını atamadan, tepki veremeden
Hmm.
Satın alman gerekiyor yurt dışından.
adamı stunladın.
Acun satın alıp burada oynatıyor insanlara.
Bedenini ele geçirdin. Q atıp Morgana'nın nişancısını yakaladın. W kombosuyla Morgana olarak onu kestin.
Mesela Berkcan falan bir ara bu ne amık yapıyordu.
Pasifinde zaten çalışıyor Morgana yeteneği.
Biz de şu ne amık yapalım kanka.
İnanılmaz bir şampiyon bu.
Ha olur, o Berkcan
O ne amık amına koyayım.
Derinliği bu kadar yüksek olan çok az şampiyon var.
telif almamıştır.
Pro oyuncular bu şampiyonla neler neler yapacaklar hayal bile edemiyorum.
Kanka boş adamlar diye konsept yap işte. Üçümüz kamera açıp konuşalım.
bin I Q şampiyonu, deli gibi LoL oynayan genç şampiyonu bu.
Olur.
Mantıklı.
Yani bambaşka bir şampiyon. Bir de gelelim ultisi Heartbreaker'a. Bedava atabildiği ulti bakalım neymiş. Viego sahip olduğu e, vücudu atar, ileri doğru ışınlanır, menzildeki en düşük can oranına sahip olan şampiyona saldırır ve eksik can miktarına bağlı olarak bonus hasar verir.
Oha.
Menzildeki diğer şampiyonlar uzağa doğru savrulur. Tamam, şimdi Senna'nın bedenini ele geçirdi.
Ul- Ultisini tam çözemedim ama tahmin ettiğim şeyse çok güçlü demek oluyor.
Bu çıkış. Senna'yı iptal edip çıkış yapıyor. Şu saldırıyı yapıyor anladığım kadarıyla. E peki
Ya tahmin ettiğim şey beş kişi böyle yan yanayken R'ye basıyorsa, diğerlerini Camille'in ultisi gibi tak diye öbür tarafa savurup bir tanesine tek atıyorsa, bir de üstüne o adamın kılığına bürünüyorsa işte o zaman çok güçlü demek.
ileri doğru ışınlanıp menzildeki en düşük canlı şampiyona saldırır.
Kanka canları aslında daha çok vuruyormuş işte.
Buraya keşke bir şampiyon koysalarmış da anlasaymışız. Ha, bu mu ultisi? Burada önce ultiyi atıp sonra ele geçirip ultiyi atabilmesi için bir bedende olması lazım galiba.
Bir de aynı anda mesela üç kişiye vurdun.
Evet.
Aralarında en az canı olana hasarı vuruyor orada.
Bir bedende değilse ultiyi atamıyor galiba.
Evet.
Öyle yazıyor.
Ama bu ultiye benziyor. Bu ulti değilse ne? Pasif mi bu? Oğlum çok kafam karıştı.
Güzel.
Nasıl bir ulti lan bu? Pasifi tekrar göreyim de emin olayım.
Oğlum Dora biliyor diye Dora aç, Dora aç diyorsunuz.
Tamam, pasif bu.
Adam da kafası karışıyor, bilmiyor. Bu video bitti burada. Ben öğretecek sandım, adam da bilmiyor.